Evet arkadaşlar, şimdi de Belçika'ya gidiyoruz. Belçika gezimize e, devam edeceğiz. Rehberimizle beraber. Damadımız bize rehberlik yapacak inşallah. E, Belçika'yı da gezeceğiz, bakalım beğenecek miyiz? Belçika yıllar önce babamın gelip emekli olduğu, e, babamın e, şehri, köyü diyeyim babamın artık. Babam buradan emekli olmuştu. Çok merak ediyordum. Yıllardır hep gelmeyi istiyordum. Benim bu Almanya'ya üçüncü gelişim. Çok istiyordum, gelemiyordum. Bakalım inşallah bugün kısmet olacak. Yani göreceğim bakalım babamın çalıştığı yerleri. Sınırı geçmek üzereyiz. Evet, şimdi Belçika'dayız. Evet arkadaşlar, şimdi Belçika'da Charleroi'yi geziyoruz. Babamın ayak bastığı yerler. Çok istediğim yerlerdi gerçekten. Hayatta en çok istediğim buydu. Rabbim nasip etti babamın gezdiği yerleri, ayak bastığı yerleri. Ben de gördüm, şükürler olsun. altmış yetmiş senelik binalardır bunlar.
Daha fazla.
He?
Bence o değildir.
Babam ayak basmıştır buralara hep. Evet arkadaşlar, babamın toprak bastığı topraklara ben de bastım. Ayak bastığı topraklara. Burası Charleroi. Charleroi'nın meydanıymış burası. Şimdi gerçekten çok duygulandım. Babam buralara ayak basmıştır. altmış sene önce geldi buralarda kömür madeninde çalıştı. Ee, yaklaşık bir on beş sene falan çalıştı buralarda. Ondan sonra şimdi e, La Louviere diye bir yerde kalmış. Adresi var. E, o adresle on kilometreymiş buraya. O adresle e, kaldığı eve de gideceğim inşallah. Göreceğim oralarda. Babam olsaydı keşke kendi e, tarif ederdi buraları. Babam buralara mutlaka gelmiştir. altmış sene önce. Burası belediye binasıymış. Burası da Charleroi'nın bir başka meydanıymış.
Başka filmde
Giriliyor mu? Açık mı?
Burası da e, Charleroi Meydanı'ndaki katedralmiş arkadaşlar. E, biraz sessiz olmam gerekiyor. Günah çıkarılan yermiş burası da. Papaz burada oturuyormuş. Günahlı olan kişi de burada otur, burada dikiliyor, dikiliyormuş. Dizlerinin üzerinde oluyormuş. Burada günah çıkarılıyormuş.
Bunlar da kilisesi var işte bilmiyorum.
Şu park da güzelmiş. <laughs> Burası da hastanesiymiş arkadaşlar Charleroi'nın. Babam eğer annemi getirseydi belki ben burada doğardım bu hastanede. Tabii altmış sene sonra gördüm. Babam hep çocukluğumdan beri bir şeker getirirdi. O şekerin tadı damağımda. Şimdi bulabilirsem o şekerden alacağım. Çocukluğumdaki yediğim şekeri. Şeker çikolata çok getirirdi buradan bize. He, şu jelibonlardan da getirirdi de benim sevdiğim şekerler bundan değildi ya. Uzundu, uzun, uzun.
He?
Uzundu.
Şunlar?
Buna benzer bir şeylerdi işte de. Heh, işte bu.
Emin misin?
Bu mu?
Allah'ım.
Kart.
Allah'ım Allah'ım.
Çocukluğumda babamın getirdiği şekerleri buldum. <laughs> Buydu. Şu şekerleri getirmişti babam. Hep getirirdi bunlardan böyle. Tadı damağımdadır hala. Evet, altmış sene sonra çocukluğumdaki yediğim şekerleri buldum. Hmm, kokusu benziyor. <laughs> Dur bir açayım. Hmm. <laughs> Çocukluğumdaki yediğim ne kadar şekerler, çikolatalar varsa hepsini yiyorum. <laughs>
La, La Louviere. Gördün mü?
Evet, şimdi geldik babamın köyüne. Evine doğru gidiyoruz. Burası Charleroi'ya bağlı La Louviere diye bir e, mahalle mi artık köyüymüş herhalde.
Ha, şurada meydan olabilir mi?
Adresine doğru gidiyoruz babamın evine, kaldığı eve. Heyecanlandım.
Acaba kim kalıyor ki? Bir, birileri kalıyor mu ki?
Soracağız, soracağız. Fabrikayı soracağız.
Soracak ya. <laughs> Alman kalıyorsa. Yabancı kalıyorsa.
Alman kalsa kolay da. <laughs> Fransız kalıyorsa anlaşması biraz zor.
Anlaşması zor. <laughs> Bir Türk kalsa da bari <laughs> evini gezdirse bize. Allah Allah. Bayağı da büyükmüş burası da.
Buralarda kasaba şey.
Köyü. Köyüymüş herhalde. Ay. <laughs> Babacığım nerelerden buldun buralarda geldin Allah'ım ya Rabbim.
Aha sıra ben. Allah'ım ya.
<laughs> Nasıl buldun? Nerelerden buldun buralarda geldin ta buralara?
Onu alalım ha.
Evet arkadaşlar, burası Charleroi'da, Charleroi'ya bağlı La Louviere diye bir köymüş. Babamın köyü. Buldum babamın köyünü.
Topa da buldum.
Sokağı da buldum. Şimdi <laughs> evini bulacağız Allah izin verirse. Artık adresle gidiyoruz bakalım, inşallah evinde buluruz. Evinde birileri oturuyor mu, boş mu, dolu mu? Ne halde bilmiyoruz.
Öyle mi böyle mi acaba? Tamam.
Orası ikiymiş. Herhalde. Orada, orada kırk altı. Nasıl oluyor?
Burası Boulevard Nord değil ki.
Şuradan o zaman ha.
Öyle mi acaba?
Burada elli bir.
Hiç böyle evin falan fotoğrafı yok mu? Hmm. Ya iki bin on dokuza atlıyor bu.
iki aşağı doğru gidiyor o zaman.
Bura
Ama Boulevard Nord orasıydı.
Ne?
İlk adı neydi?
Nina.
Nina mı?
Ha?
A-t-il été construit?
Euh, c'est pour cela?
mille huit cents et quelques, donc c'est bien deux cents, deux cents ans. Donc ça fait mille huit cents.
Babamın tam sokağını bulduk, kapısına kadar geldik ama herhalde e, evini bulan, tam evini bulamadık. Herhalde yıkılmış. Yerine yeni bina yapılmış zannediyorum. Çünkü altmış senelik bina, binaymış yani. Adresini bulduk, tam yolunu şeysini bulduk ama e, yedi numaraymış, yedi numara yok. Evini bulamadık yani. Zannediyorum yıkılmış, yerine bu bina yapılmış.
On va aller voir l'autre. Sinon, là, il n'y a pas de maison, là.
Bu, burası on beş numaraymış. En son numarası bu. Buradan sonra yedi numara gelmesi lazım. Ee, yok. <laughs> Bulamadık. Ama yani buralara ayak basmış babam. Buralardan illaki gelmiş geçmiş. Buraları görmüş. Yok, bulamadı. Teyzem. Dankeschön. <laughs>
Peut-être la maison abattue. C'est dommage, hein?
Teşekkür ederim. Türkçe.
Je ne comprends pas.
Türkçe başka bir şey bilmiyorum ben.
Qu'est-ce qu'elle demande?
<laughs> Türkiye.
Euh, Turquie.
Vous êtes en Turquie, ouais.
Euh, oui, oui,
Oui, oui.
Hı?
oui, oui.
Onu sormalı bilir belki.
Et vous êtes venu en vacances à Fontaine?
Ha? Çok teşekkür ederim.
Merci beaucoup.
Teşekkürler. <laughs>
Merci beaucoup.
Ah, c'est rien, c'est rien. Mais c'est, c'est dommage, le numéro sept, il n'existe plus.
Ha.
Dites-lui en France.
Söyle Ali babası var onu
Ha.
Vous, vous comprenez un peu, voilà.
tarif et onu.
Resim var mı?
Ali tanıyor musun Ali'yi? <laughs> İlla ki tanıyacak bu teyzem babamı. <laughs>
Ça va, je vais avoir ma photo de...
Euh, connaissez-vous ce homme sur la photo?
Babamın resmine bakıyor.
Oh non, hein, monsieur, moi, je... Non, non, je ne connais pas.
No?
Mais non, il y a cinquante ans,
No?
Daha gençlik.
je n'habitais pas Fontaine.
E, ta- tanımıyormuş.
Hein.
Tanımıyor mu? Biraz daha gençlik resmini bul Osman bakalım.
Je ne connais pas. Il y a cinquante ans, je n'habitais pas Fontaine.
<laughs> Şimdi burada bir teyze bulduk. Babamın gençlik resimlerini gösteriyoruz. Bakalım tanıyacak mı? Yıllardır burada oturuyormuş.
Merci beaucoup pour votre aide.
Merci beaucoup.
Allez, bonne promenade.
Merci beaucoup.
Babamın köylüsünü buldum arkadaşlar. <laughs> Babamın evini bulamadım ama köylüsünü buldum. Teşekkürler.
Bak. Merci beaucoup.
Allez, au revoir.
<laughs>
Au revoir, au revoir.
Au revoir.
Babamın köyüne geldim. Aradım aradım evini bulamadım. Evini de yıkmışlar. Babam da gitti zaten. Evde kalmamış. Bir komşusunu bulduk. Onda zaten Fransızca bilmiyor. Anlaşamadık. Artık bu kadarmış. Gezdiği, ayak bastığı yerleri gördüm. Garanti buralarda da oturmuştur herhalde. Bunlar da eski. Eski duruyor ama yani yeniden mi yapıldığı tekrar bilmiyorum ki. Buralarda oturdu mu babam? Şu sokak babamın sokağı. on beş sene burada kalmış. Burayı kaç sefer kullandı kim bilir, gitti geldi bu sokaklardan. Bulamadık. Evet arkadaşlar, babamın çalıştığı madeni de bulduk. Burası da çalıştığı maden. Yıllarca burada emek verdi, çalıştı. Ee, bizler buranın parasıyla büyüdük. Ama şimdi tabii çalışmıyor bu maden, kapanmış. Müze olmuş. Biz de e, görmek istedik ama kapanmış maalesef, göremedik. Bu kadar dışarıdan görüyoruz işte. Buradan bakıyoruz. Babam yıllarca emek verdiği maden burasıymış. Oo, böğürtlen. Babamın köyünün böğürtlerini toplayayım da yiyeyim bari. Babacığım. Babacığımın burada hep emekleri var. Ayak bastığı yerlere ben de basıyorum. Babamın güllerini seviyorum.
Evet.
Arkadaşlar şimdi de Belçika'nın başka bir ilçesine geldik. Liège diye bir ilçesi. Şimdi Sedat bize tanıtacak buranın.
Şimdi e, biz de şu anda Liège'in Old Town'da duruyoruz. Yani e, eski şehir merkezinde duruyoruz. Liège'de ya e, çok tarihi eseri kalmış eşyalar da var, yani böyle evler de var. Mesela bu, bu sene bin yedi yüz on dörtte inşa yapılmış e, Rathaus, yani e, belediye binası.
Gezmeye devam.
Şimdi buraya gelmişken de kızartma da yememiz lazım.
Öyle mi?
Patates kızartması, evet.
Öyle mi?
Be, a, aynen.
Kızartmasıymış. He, tamam.
Belçika'nın kızartma patatesi ya da waffle'ı ya da krepi de çok güzel olur.
Hmm.
Ve hakikaten oradan da gelir.
Şu anda Almancasından Bürenberg burası. Burası da Liège'in e, yani Altstadt'ını birleştiriyor. Belçika'nın ikinci büyük merdiveni. E, aşağı yukarı üç yüz altmış dört tane basamağı var. Bir bakayım yine de. Bir dakika. üç yüz yetmiş dört pardon. üç yüz yetmiş dört tane basamak var ve bazı yerlerde görebiliyoruz buradan video şey, biz şimdi görebiliyorsa videoda da görünür inşallah.
Hı hı.
Yüzde otuz yukarıya gidiyor. Bu bizim için şimdi yıllık sporumuz olacak. Biz şimdi bak buraya çıktığımızda düğünde böyle ip ince olacağız.
Oo, çıkmak cesaret ister. <laughs> Mümkün değil bu merdivenler çıkamaz.
M- mümkün, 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 mümkün.
<laughs>
Bu, bir zamanlarda yani bir zamanlarda insanlar burada yaşıyorlardı. Onlar da eşyalarını taşıyorlardı yani.
Oo. Oo, mümkün değil bu basamaklar.
Mümkün, deneyeceğiz.
<laughs> Deneyeceğiz. Evet, başladı. üç yüz yetmiş dört merdiveni, bakalım kim çıkacak yarışa. Yarışa devam.
Bak burası bomboş. Şimdi Einlass'ındayız. Almanya'ya hoş geldiniz. Hoş geldin Almanya'ya abi. Bak buraya çek abi. Ich bremse jetzt gleich ab.